Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte otele gidiyoruz. Sessiz konuşmamın nedeni saat. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğimiz gibi otele gidiyoruz ve otelde Queen ile buluşacağız. Arkadaşlar Queen İtalya'dan geldi. Bunun videonu çekmemiştim ama Queen İtalya'ya gitmişti. Bizle falan konuştu ve bugün dönüyor. Otele gidecek. Ve biz de otelde karşılaşacağız onunla. Bakın gördüğünüz gibi vanilya. Aha. Neyse arkadaşlar, o zaman sizi bekletmeden hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar biz valizi hazırlamıştık. Gördüğünüz gibi. Bize davet geldi. Davet alamıyorum zaten. Evet aldım burada. Gördüğünüz gibi. Daveti de şuraya koyalım. Arkadaşlar şimdi daha kimse uyanmadığı için ben uyandıracağım. King sen de üstünü giyin, hatta ben de giyineyim. Hemen giyindim. King sen de giyin. Evet King sen şimdi şeyde bekle. Aynen orada otur bekle. Tamam. Evet arkadaşlar King o sırada şey yaparken orada otururken ben de Lili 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 Lili. Ne oldu anne? Hadi kalk kızım. Kalktım anne. Tam biliyorum otele gideceğiz. Aa evet hemen üstümü giyineyim ben. Pijamalarımı koydun mu sen benim? Yok koymadım, koyacağım şimdi. Neyse. Seli. Seli. Ne oldu anne? Hadi kalk. Kızım otele gideceğiz. Ödevlerinizi falan koyun. Tamam azıcık daha. Hayır kızım çıkacağız birazdan. Canım kızım. Canımın içi. Hadi uyan bakalım aşkım. Ne oldu anne? Hadi kızım şeye gideceğiz. Otele. Muydu? Evet ben seni giydireyim. Bunu giymek ister misin? Olur. Giy. Pijamalarını da koyalım. Alacağın oyuncak varsa ben sana bir tane bir şey vereyim. Arkadaşlar sen konuş, ben de onu getireyim sana.
Merhaba arkadaşlar hepinize. Bugün otele gidiyoruz. Zaten annem söylemişti. Birazdan annem gelir zaten. Kızım geldim, bu valize koy. Tamam, ben de kardeşlerimin şeylerini koy. Tamam anne. İlk önce arkadaşlar bu değişebilen şeyi koyacağım. Bu sığar mı? Sığdı baloncuğum. Bunu koyalım. Tamam, peluşlardan başka koyulacak bir şey olmaz zaten. Bu nasıl olur? Bunu koyalım, evet. Hemen çiftlikli oyuncağım. Kız kapıyı. Kapıyı oyuncağım çok tatlıdır arkadaşlar. Bir de tabletlerimden. Anne, ne oldu kızım? Şunu bana verir misin? Dur vereyim. Direkt kutuyu mu istiyorsun? Evet. Tamam bırakayım. Bu tabletimi alacağım arkadaşlar. Koyalım şöyle. Kalemini de. Yeterli zaten, çok bir şeyim yok. Evet arkadaşlar, sadece buradan almayı düşünüyorum. Anne artık şu pijamamı da al. Evet arkadaşlar, şimdi ben topladım. Anneme vereceğim şimdi kamerayı. Anne anne anne. Al. Tamam kızım. Arkadaşlar ben birazdan geleyim. Neyse arkadaşlar. Biz de pijamalarımızı koyalım kızım. Sen de giyin. Pijamanı da koyalım. Acıktınız mı? Karnınız guruldadı. Annem de nasıl acıktık. Tamam, valize şunları koyayım. Gözlüğümü de takayım anne ben. Güzel oldu mu? Oldu da kızım, sen şu ödevlerini al. Üf, anne tamam. Koyalım şöyle. Heh, tamam. Kızımın. Arkadaşlar artık sessiz konuşmama gerek yok. Zaten ev halkı uyandı ama diğer insanlar uyanmadığı için hala böyle konuşacağım. Tabletini alayım. Şöyle kapatalım. Vanilya gel sen. E, şeylere söyle. Hep alıcı, alacağı hayvanları alsın. Aha. Ne oldu? Ben anlamadım. Ne dedi? Kardeşim şey diyor. Alacağı hayvanları alsın diyor. Ama zaten çok bir hayvan almam. Kuşumuzu alırım.
Bir de sen gel. Diğerleri uyusun burada değil mi? Neyse. Aşağıdan da akıllı bilgeliği ya da tüm ciciliği alırız. Hadi gel. Kafamda düşen ben de valizimi alayım. Gidebiliriz annem. Şu ödevlerinizi aldınız mı? Yok almadık, bu valize koyacağız. Ne koydum bu valizin içine? Ya böyle çok bir şey koymadım. Tamam ben ödevlerimi alayım. Günlüğümü almama gerek yok. Ben alacağım. Bak Lili, senin günlüğün çok hemen açılabilecek bir şekilde almışsın sen. Olsun abla, bir şey olmaz. Tamam, bunlar iyi. Bunları alayım. Günlüğüm. Bunlar sığmıyor ama. Dur ben sana bir poşet vereyim. Buna koyalım ikimiz de. Ver onları da, tamam. Kapanmıyor ya bu valiz, yemin ederim. Heh, sonunda kapattım. yirmi yıl uğraşsam yapamam. Yapamadım zaten. Karışma ya. Halam gelecek. Çok mutluyum. Halam gelecek. Çok bağırma. Hiç kimse uyanmadı daha. Ben şu poşeti alayım. Sen de bunları al. Ya ben niye bunları taşıyorum? Babam taşısın. Ya Rabbi. Babam. Hazırlandınız mı sonunda? Hazırlandık. Ben buna biniyorum. Ya ne? Kardeşim bu sepete koy. Kuşu. Kaçmasın. Kaçma ya benden. Zaten bu sepetin şeyi açık. Ya da civcivleri buna koyarız. Kim şeyi taşımak ister kuşu? Ben valizleri taşıyacağım. Hiç bana vermeyin. Arkadaşlar evet, evet bir kuşumuz var. Arkadaşlar bu arada eve daha yeni taşıdığımız için yemek yok. O yüzden otelde yapacağız. Hadi kızlar. Kızım şu valizi sen taşıyor. Hadi çıkalım. Kızım sen kuşunu al. Şunu ben elimde tutayım aynen. Sen de sepeti al. Hadi gidelim. Kuşu ben taşırım kardeşim.
Kardeşim yine ondan onunla gitmiyorsun. Tamam ben gideyim. Eğer illa otur tamam mı kardeşim illa. Kardeşine kızma. Hadi arkadaşlar biz inelim. Arkadaşlar burada manzaramız böyle. Geldik sonunda. Boing boing boing. Boing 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 boing. Abla kuş sende değil mi? Lavinia sen şimdi buna giyeceksin tamam mı? Bunu kim taşıyacak? Ben sepeti taşırım. Bu çok ağır. Tamam. Anne baksana her şeyimiz bunun içinde. Ş- ablamın telefonu. Senin. Anne senin iki tane mi aynı telefonun var? Evet kızım yedekten almıştık ya. Stanley'im. Senin Stanley, ablalarım Stanley. Tamam kalsın bu. Hiç dokunmayalım. Bunu kim taşıyacak? Bir soru sordum. Ha, kızım benim elim dolu. E benim de dolu. Benim zaten dolu. Abi o kuşum. Kuş bana ver. Kafamda dursun o benim, olur mu? Bana hiç bakmayın vallahi. Hadi çıkacağız. Tamam o zaman ben iki dakika civcivleri alıp geliyorum. Biz de o zaman arabaya geçelim. Ya da bekleyin beni ya. Boing boing boing. Civcikler, civcikler. Ne oldu? Ne oldu Şamay? Ne oldu? Bir şey mi oldu acaba? Sabah köyünde de beni kaldırmaya utanmıyor musun? Yok hayır utanmıyorum. Buldum. Lavinia, Lavinia. Şunun içine bin. Dursun burada. Civcivler size kafalarınızı çıkarak üst üste. Aferin size. Hadi bakalım. Bir tane de oyuncağınızı alayım. Yanınızda dursun. Yem de alayım hatta. Yoklama kitabınızda. Tamam. Böyle daha rahat oldu. Kuş sen de inme kafamdan ha. Boing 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 boing. Ben geldim. <gasps> En önemli şeyi unutuyorum. Köpüş, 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 köpüş. Hı, tamam. Artık gidebiliriz. Bir de cüzdan almadık anne biz. Cüzdan. Bu çantayı biz niye alıyorsak? Bu çanta kalsın. Bu çantaya koyalım cüzdanı da. Şu girme kartında. Artık çıkışak mı?
Hadi ben şey aldım. Çık çık onun iki dakika açalım. Hadi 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 hadi. Tamam. Kardeşim sen ondan hala inmedin mi? Üf ya tamam. Çocuklar bizi bekleyin. Ya bir beni unutmadığınız kalmıştı. Çık çık. Ha, tamam hadi gidelim. Arkadaşlar biz kızımla inmek zorunda kaldık. Neden? Çünkü kızım acıktı. Ablalarına falan da bir şey alacağız. O yüzden markete geldik. Ve arkadaşlar burayı çekmek istedik. Kızım gel. Gel anne. Ben şimdi gelmesem olur mu? Olmaz kızım ama ablaların da aç yani. E biliyorum. Onlar da gelseydi. Zaten biz onları alacağız. Almak istediğim bir şey var mı? Burada araba. Hı. Şurada sepet var. Sepet. Ha, tut kızım sepeti. Hayır sen tut bunu. Telefonunu. Ver bana. Heh, ben bakayım. Kızım oynamak yok. Tamam ya. Bu ne bu arada? Bu muhtemelen şey. Çöp atma yeri. Değil mi kızım? Evet. Bir tane bundan alalım. Deneyelim değil mi? İki tane almayalım. Bir tane alalım kızım. Zaten buraya her gün geliriz biz. Değil mi? Devam edelim. Anne, anne bunu deneyelim. Tamam kızım zaten burası bedava. Ne çıkacak merak ediyor musun? Bir tane renk. Tamam. İstemediklerini çöpe at bak geri gelir o. Çöp de nereden atılıyorsa artık. Mavi renk ve sarı renk alalım. Tamam iki tane. Ama başka yok tamam mı kızım? Tamam anne. Bak burada kasiyer var. Merhaba. Merhaba hanımefendi. Burada poşetlerimiz var bu arada. İsterseniz verebiliriz. Yok çok gerek yok. Çıkarken isteriz biz. Benim yani. Neyse biz devam edelim. Gel kızım. Tamam anne. <gasps> Anne hep istediğim şeyler. Ama kızım bunları yalıyorlar. Olsun anne. Burası zaten güvenilir değil mi? Pardon hanımefendi. Bunlardan hiç alan oldu mu? Yani hanımefendi alan oldu. Ama öyle hiç yalayan olmadı. Çünkü burası kameralarla, gizli kameralarla bakılıyor. Hmm, tamam kızım o zaman alalım. Tamam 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 hadi alalım hadi alalım. Bir tane, iki tane şundan alalım. Evet koyduk. Bir tane de, iki tane de bundan. Kızım bunlardan istediğin kadar alabilirsin. Her gün geliriz dedim ya ben. O yüzden sıkıntı etmene gerek yok.
Bunu yiyeyim. Hı, yesim gel. Tamam ben yiyeyim kızım. Kolalı kola istemiyorum ya. Tamam hadi gidelim. Yerim ben arabada değil mi onu? Aç karnına olmaz. Kızım bak şey cips ister misin? Alalım olur. Ama bak bu acılı peynirli al. Tamam. Elma da alalım yolda yersin. Yerim ben. Tamam yukarıya çıkıyoruz. Hadi çıkalım. Uy. Evet yukarıya çıktık. Burada da abur cuburlar var anne. Evet ister misin? Çok almam tamam. Şundan merak ettim. Denemek için anne. Bir de bundan yeterli zaten. Çok abur cubur almaya gerek yok. Açım ben. Yemek istiyorum. Yemek. Bak burada meyveler var. Annem. Burada meyveler var. Çok güzel. Yoğurt almak istiyorum. Bir de süt, süt bozulur. Orada zaten süt vardı. O yüzden burada. Galiba aşağı kattaki insanlar bir şeyler düşürüyor. Evet kızım boş ver sen. Neyse. Bu tarafa bakalım. <gasps> Kızım. Kızım temizlik malzemeleri. Ama anne eve gitmiyoruz ki bir şeye gidiyoruz. Doğru. Neyse ben burayı sonradan bakarım arkadaşlar. Ekmek alalım bir tane. Tok tutar. Tamam yeterli kızım artık çıkabiliriz. Tamam aşağı kata inelim. Ödeyelim. Tamam kızım. Hadi kızım çıkalım. Tamam anne. <gasps> Ne? Meki. Uzun zamandır seni görmemiştim. Özledim. <gasps> Meki. Şamır ne yapıyorsun sen? Biz otele gidiyoruz. Sen ne yapıyorsun Meki? Ben de annemle markete geldim. Oley canım en iyi bestim. Nasıl biz best değiliz. Biz sadece okuldan arkadaşız. Neden? Senin en iyi bestin kim? O da muhtemelen buraya gelir. Evet biz sınıfla gelecektik de. Senin en iyi arkadaşın kim? Benim en iyi arkadaşım Ceşit bir kere. Ceşi. O da burada da muhtemelen. Ceşi. Şamır. Ha bak sesini duydum geliyor. Kızım kaç kere diyeceğim daha beni bekle diye. Peyska. Seni çok özledim. Ben de seni çok özledim canım arkadaşım. Ay. İyi ne yapıyorsun tatilde sen? İyi işte ne yapayım, otele gidiyorum, geliyorum. Evde yatıyorum, duruyorum. Aa biz de bugün otele gidiyoruz. Ne yapıyorsun Seli? İyiyim. Ay. Kızım sen burada ne yapıyorsun? Beni niye baklamadın? Hani bak arkadaşım ama en iyi arkadaşı değilmiş.
Nasıl anlamadım? Benim kızım nasıl en iyi arkadaşı sen olmazsın? Kızım üzülemez, anladın mı? Sen şunu tut yoksa ben bu kızın saçını başını yolacağım. Bak sinirlenme. Gel kızım gel. Bak benim kızım üzülemez, anladın mı? Ya ne yapabilirim ya? En iyi arkadaşım olmak zorunda değil. Acaba pardon hanımefendi, sizin şiveniz mi bozuk? Sana ne ya? Bak benim kızım üzülürse ben dünyayı yakarım. Hadi yak o zaman. Çakmağım yok. Çakmakla mı yakacağım? Evet. Ya bir git ya. Bir. Ya hanımefendi öyle şey olur mu? Ben de dünyayı yakarım ama kızınız sevmiyor belki de kızım. Sana demiyorum Selin. Yani olabilir, beni ilgilendirmiyor. Ya anne. <laughs> Evet, arkadaşım olmak zorunda. Ben de her şeyimi vereceğim. Ya ben onun en iyi arkadaşı olmak zorunda değilim. En iyi arkadaşı olmak zorundasın. Bak şimdi bir çakarım. Yüzüne görürsün. Ya sana koca. Koca diye bir tabir mi var ya? Kocacığım. Ya ne var ne? Ya kocacığım bunlar bana sana diyor. Tamam, hazır olun. Kıt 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 kıt. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Dövmeye hazırlanıyorum. Ha? Sen kimin karısını dövmeye çalışıyorsun ha? Ha, kimin karısını dövmeye çalışıyor? Pat küt kat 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 kat. Bir dakika sonra. Özür dileyim abi, ben gideyim. Ben kaçar. Anne. Kızım güçlü ağlama. Tamam anne. Anne. Sen de güçlüdür, ağlama kızım. Hmm. Ya bak onun en iyi arkadaşı benim. Eğer ona dokunursan canınızı yakmam gerek. Her zaman Huntrix izle, tamam mı zaten kızım ya. Her zaman bir tane film çıkmış onu izliyor. Bu iş böyledir diye bir şarkısı var. Her gün onu dinliyor ya. Bu ne bu arada? Bana verdin ama. Ha, bu kızımın. Kuşçuk niye yedin? Kız merak etme, zararsız zaten. Neyse artık biz. Bakın gördünüz mü? Artık biz ödemeye gidiyoruz. Gel kanka. Gel bakalım.
Gelin çocuklar. Tamam. Biz gidelim. Ya dur, bizi de bekleyin. Sonunda geldik. Uf, o neydi? Hani şimdi ben kreşe gittiğim zaman ya beni karşı bana vurursa kimse sana vuramaz, hiç merak etme. Hemen buradan mı ödüyoruz? Yok, kasadan da alabilirim. Yok, kasadan hiç uğraşmayalım. Hemen biz burada ayarları yapalım. Ödeyelim şöyle. Tamam. Bizi bu şeyle götürmeyelim. Şu poşete koyalım. Şunu istersen bir tanesini şeye ver. Yok, ben istemiyorum ama onun için açabilirim. Çilekli ve şahane çıkmış sana. Çok yaşayın Kemal sütüyse. Ben çilekli istiyorum. Tamam, o zaman bu da benim olsun. Hadi biz anne gidelim. Biz hiçbir şey almadık ki. Olsun anne, gerek yok. Bunu aldık. Ya Rabbi. Neyse. Kimse yapmamışken zaten böyle işi yalamayalım. Şöyle yiyelim. Kuşçuk yeme artık sen. Bir dur. Bu yere düştü. Bunu çöpe atalım. Çöp yok. <gasps> Çok güzeldi. Neyse, yeterli bu kadar. Gel kuşçuk. Tamam anne, ödedik mi? Dur kızım, bunları yerleştiriyorum. Tamam, ödedik. Artık gidebiliriz kızım. Tamam. Arkadaşlar, ben videoyu burada kapatacağım. Part iki vlogumuzda otele gittiğimiz zaman görüşürüz arkadaşlar. Otelde size vlogumu paylaşırım. Ama belki de başka bir zaman. Çünkü şu an arkadaşlar biz çok yoğun olacağız. Değil mi kızım? O zaman arkadaşlar bay bay.